Acun abi, İnegöl'den geldim. Hokkabazlık yapacağım. Sinek vale. Hala sinek vale. Bu kartın değişmesini falan beklemeyin arkadaşlar. Ben büyücü değilim. Bu kartı zaten değiştirebilsem tek kartı büyücü falan olurdum. Yapan var mıdır? Yapan yoktur. Yok yani. Yok diyebiliyorum. Emin olun tek elde değişen kartların arkasında bir kart daha var. İkili karttır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Eren. Kanalıma hoş geldiniz. Kendim bir önceki videoda kendimi tanıtmıştım. Kendim kart sihirbazıyım, illüzyonistim. Öğretici videolar gelecek demiştim. Kart numaraları serisinin birinci bölümüyle başlıyoruz. Yani ilk adım olur. Cardistry değil bu arada kesinlikle. Numaraya geçmeden önce biraz bahsedeyim. Self-working bir numara, yani matematiksel bir numara. Herkesin yapabileceği kolaylıkla elinde 52'lik deste. 54 değil. Jokerleri çıkartın. 52'lik deste olan herkesin yapabileceği basit başlangıç, ilk adım, hiçbir teknik, bir zorluk yani gerektirmiyor. Hiçbir zorluğu falan yok. Basit, elinde normal şöyle deste olan herkes yapabilir. Kıraathane destesiyle de yapabilirsiniz. Performansa geçmeden önce bir kere daha dediğim gibi bir önceki videoda soru cevap videosunda zaten yapmıştım. Yani soruları cevaplamıştım ama hala şu anda da soran oluyor. Abi deste. Arkadaşlar bicycle. Yani bakın Made in USA diyor. Amerikalıların sihirbazlar için ürettiği oyun kartı. İskambil kartı. Burada İskambil deyince aklımıza şu 25 liralık kıraathane kartları geliyor ya. Ha, şu kapıdakiler gözüküyor mu bilmiyorum onları. Kapıyı kapat, komple şey yapacağım. Kartla dolduracağım. Onlardan geliyor. Bunlar da yabancıların işte, adamlar her şeyin kalitelisini yapıyor. Bunun da kalitelisini yapmışlar normal olarak. Performansa geçmeden önce bunlara değindim. Aynen. Başka değineceğim bir şey yok galiba. Talio var bir de deste. Onu da kullanabilirsiniz de ben kullanmıyorum. Bunun şeklini, şemalini daha çok seviyorum. Daha seksi bir şey bu, daha güzel. Numaranın performansına geçelim. Evet arkadaşlar, numarada ihtiyacımız olan şeyler dediğim gibi 52'lik bir deste, bir kalem, kadrajda mıyız şu an? Aynen. Bir de kağıt. Bunlar şimdilik burada kalsın. Önce desteği bir kere karıştırıyoruz. <laughs> Evet, böyle değil. Aynen. Desteği bir kere karıştırıyoruz. Burada seyirciye de verebilirsin. Seyirci de karıştırabilir. Çünkü yani bence verin. Çünkü karıştırsın seyirci de. Çünkü konuşamadım. Çünkü yani bu tip numaralarda numaraya seyircinin de eli değmesi onda daha güzel bir izlenim, daha güzel bir etki bırakabilir. Yani her şey sizin kontrolünüzde olmaktansa kartı bir de yani desteği bir de seyircinin karıştırması falan gayet tatlı ve hoş olabilir. Neyse.
Karıştırdık böyle destemizi, iyice karıştırıyoruz. Seyirci karıştırıyor. Ondan sonra tamam, buraya koydu. Sonra kağıt kalemimiz vardı. Diyoruz ki bir tahminde bulunacağım. Bir saniye bekler misin? Bunu yani her şekilde yapabilirsiniz. Destenin burasına da yazabilirsiniz. Fark etmez. Hatta ben de buraya yazayım demişken daha güzel olur. Kağıda da yazabilirsiniz. Destemizi şöyle gözüküyor mu? Yani şurada kalsın. Tamam. Şimdi seyirciden bize 13 tane kart çıkartmasını istiyoruz. 13 sayısını biraz terledi kartlar, ellerim pratik yapıyordum. Aynen 13 sayısına uğursuz derler ama bence diyorum ki 13 sayısı gayet uğurlu bir sayı. Bana 13 tane kart çıkartır mısın? Seyirci istediği yerden 13 tane kartı çıkartabilir. Ben direkt şöyle çabuk kolaylık olsun diye alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynen. Sonra bu 13 kartı seyircinin, yani bunları seyirci yapsın. Çünkü yani siz de yapabilirsiniz, fark etmez ama seyirci yaptığı zaman dediğim gibi onda daha güzel bir yani daha iyi bir izlenim bırakabilir. Mesela desteği böyle koyarsınız önüne, kartları böyle açar tek tek. Tamamdır. Seyirci kartları açtı. Ondan sonra seyirciye diyorum ki bu kartların hepsini 13'e tamamlayacağız. Yani papaz gelirse papaz 13'tür. Papazın üstüne kart koymuyorsunuz. Kız gelirse kız 12'dir. Kızın üstüne bir kart koyup yani 12 13'e tamamlıyorsunuz. Vale gelirse vale 12'dir. Üstüne 11'dir. Pardon, sorry. Üstüne 2 kart koyup 11, 12, 13 diye 13'e tamamlıyorsunuz. Vale 11, kız 12, papaz 13. Şimdi papaza kart koymuyoruz. Dediğim gibi 3'ün üstüne koyuyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dediğim gibi 13'e tamamlıyoruz. Bu numarada 13'te <laughs> çalışıyor. Neden bilmiyorum. Çünkü self-working, yani matematiksel bir numara. 6 demiştik. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ama dediğim yerden yine yani 13 sayısına uğursuz diyorlar. Ama bence çok uğurlu bir sayı diye numaraya yani sunuma başlayabilirsiniz. Neyse, kartlarımızı üstüne koyduk. Ondan sonra seyirciden bu kartları toplamasını istiyoruz. Yani papaz kaçtı? 13'tü. Siz de toplayabilirsiniz. Benim matematiğim kötüdür. Tabii bu kadar değil canım. Papaz 13'tü. 3 daha 16, 6 da 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 yaptı. Matematiğim kötü demiştim. Neyse. Buradaki kartları diyor yani seyirciye diyorum ki 22 çıktı. 22. kartı açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Tabi yani ne alaka? Ama diyoruz ki öncesinde ben zaten bir tahminde bulunmuştum diyorum.
Kupa 2. Kart zaten destemizin içinde yazıyordu. Şimdi numaranın nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi numaranın nasıl yapıldığına geçebiliriz. Aslında iş çok basit. Tüm iş yani numaranın başındayken başlıyor. Yani orayı şey yaptıktan sonra başka öğrenmeniz gereken bir şey yok. Bir iki ezberle numara kendiliğinden zaten olacaktır ve oluyor. Şimdi seyircimiz kartları karıştırdı. Siz de karıştırdınız. Burada en alttaki kartın, yani bizim mümkünse şöyle kart olmasına dikkat edin. Ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Mesela sinek 3 geldi. Bunu karıştırdık karıştırdık. Tamam mı? Maçı 3. Bunu her şekilde öğrenebilirsiniz. Şöyle elinizi kaşırken öğrenebilirsiniz ya. Ne bileyim, şöyle hemen çevirir bakarsınız. Buna rahat bir şekilde bakarsınız. En alttaki kartı böyle bön bön bakacak haliniz yok. Kimse bunu fark etmez, dikkat etmez. Neyse, en alttaki kartı öğrendiniz. Tabii hiçbir şey belli etmediniz. Sonra diyorsunuz ki seyirciye ben bir tahminde bulunacağım. Buraya tahmininizi yazıyorsunuz. İster kutuya ister kağıda falan fark etmez. Tahminimizi yazdık. Maç üçlüyü. Ondan sonra seyirciden bize 13 tane kart vermesini istiyoruz. 13 yani sunumunda, bunun sunumunda 13 uğursuz bir rakam diyorlar genelde ama benim için uğurlu bir sayı dersin. Bana 13 tane kart verir misin? Bu yani <laughs> 13 şart arkadaşlar, başka olmaz. Neden bilmiyorum. Numara böyle işliyor. Neyse, 13 tane kartımızı şuradan direkt ben çabukça alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane kartı ben buradan aldım. Burada zaten en aşağıdaki kartı biz biliyoruz. Maç 3. Bu burada. Sonra bu 13 tane kartı buraya üçlü ayırmasını istiyorum. Burada papaz gelirse dediğim gibi papaz 13. Papazın üstüne bir kart koymuyoruz. Kız gelirse kız 12 üstüne bir kart. Vale gelirse vale 11 üstüne 2 kart koyuyoruz. Sonra bu elimizde kalan 10 kart, 10 kartı maçı üçlü bunun üstüne gelecek şekilde bu burada kalan fazla desteği bunun üstüne kapatıyoruz ve buraya koyuyoruz. Sonra bunların hepsini dediğim gibi 13'e tamamlıyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 yaptık. Şuna gözüküyor mu? Aynen. Şimdi arkadaşlar burada 3 kartı, yani buradaki 3 kart toplamını bize söylemesini istiyoruz seyircinin. 8, 6 ve 7. Toplamı kaç yaptı? Ben de matematiğim yok. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
20, 20, 21 yaptı. <laughs> Matematiğim yok. Ben spor lisesi mezunuyum. Okul okumuyorum. Neyse 21. Sonra seyircinin buradan bize 21 yani 21. kartı vermesini istiyoruz. Bunu siz de verebilirsiniz. Sorun değil. Ama seyirci versin dediğim gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve tabii ki de 21. kart maça 3. Burada ne oldu falan. Pardon hani bir şeyde bulunmuştuk diyorsunuz ve buradan maçı öylesine yazdım şuraya. Kutuya da yazabilirsiniz, fark etmez. Bir tahminde bulunmuştum diyorsunuz ve çıkartıp gösteriyorsunuz. Tepki inanılmaz. Evet arkadaşlar, velhasıl kelam demiştik ki ya seyirci en alttaki kartı alırsa. Burada tabi almamasına dikkat edin. Şöyle yani açarsınız böyle, bana 13 tane kart verir misin derken burayı öne çıkartırsınız ya da böyle dediğim gibi paketi bölersiniz. Bana 13 tane kart verir misin dersiniz. Gayet tatlı bir numara. Yani mümkünse alttakini aldırtmamaya çalışın ama aldırtırsanız da sorun değil. Yani paket olmazsınız. Merak etmeyin. Aldığını farz edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. kartımız burada. Okey mi? Ve bu 10 gelen 13. kart arkadaşlar biz biliyoruz. Zaten buraya karıştırın. Tamam mı? Sorun değil. Karıştırın böyle. Bu gelen 13. kartın en aşağıda olmasına dikkat edin. Ondan sonra bunu siz de yapabilirsiniz, seyirci de yapabilir. Bir aşağı bırak diyorsunuz. 3 masaya koy. 1, 2, 3. Burada da tabii ki de tahmininizi yapıyorsunuz ve sonra bunu yapıyorsunuz. Sonra tekrar bir aşağı bırak diyorsunuz. 3 masaya koy. Bir aşağı bırak. 1, 2, 3 masaya koy. Bir aşağı bırak. 1, 2, 3 masaya koy. Ve kalan kart maça 3. Tahmininizi gösteriyorsunuz. Çıkan sonuç maça 3. Arkadaşlar numaramız bu kadar. Gayet basit, gayet tatlı. Herkesin yapabileceği ilk adım için, yeni başlayan için yapabileceğiniz, her yerde yapabileceğiniz bir numara, ya bir masa diyorum, bir numara yani her masada yapabileceğiniz bir numara. Kendinize iyi bakın. Her hafta sonu, her cumartesi yani bu saatlerde öğlen 3-4 civarlarında video gelecek. Yeni video gelecek. Açılışı yaptık kart numaralarıyla. Bir sonraki video için takipte kalmayı unutmayın. Instagram adresim, ben edit yapmayı bilmiyorum. Buraya koyamıyorum. O konuda gelişince koyarım. Belki koyarım. Belki bilmiyorum şu an. Bakayım videodan sonra bakacağım. Edit medit. <laughs> Şey yaparım. Instagram adresim kanal ismiyle aynı. Furkan Eren Official. Orada da güzel kart numaraları var. Oradan da takip edip izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saygılar. Görüşürüz.